Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar Özüm derdim sensiz bir dünyayı deyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından beter halim acılar Nefesim de ellerinde Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde Sadece benim o Hayata döndür yine beni aç Kapılarını zorlama Dünyanda dönmez ki ben siz Bilirim soluk almaz Senin için çok zor Bu yolda söz verdik Bez etmek yakışmaz aşkımıza isteme hadi al beni yine kendine Gitme tut ellerimi Sayalım yine günleri Canım ben seni zor diledim bu kalbe yalnız kalmam bilirim zor sensiz Elimde kalemim her şeyimi yazdım yine sensiz Olamaz olamaz sensiz yani, kabir azabından beter halim acılar Bütün derdim sensiz bir dünyayı eyleyim olamaz olamaz sensiz Yanım, kabir azabından beter halim acılar Özüm derdim sensiz bir rüya Her yerde hayali yine aldı beni rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni Gittiğimiz o yerlerde canlanır yine düşlerim atmaz Kalbim birini içimden Seni atmak kalpsiz yaşamak kadar zor Bendin her yeri sen kokar sevgilim Gözlerini çok özledim Senelerim oldu her yerde doğruydum Bilirim ben seni vurdum Çok pişmanım neşirini azledim Olamaz olamaz sensiz yarim Kabir azabından beter hani acılar